Arkadaşlar herkese sevgiler, saygılar. İddaalıyım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Şükür bizler de iyiyiz. Hafta sonunu geçirdik. Telegram grubundaki arkadaşlara da bahislerimizi verdik. <clears throat> Elimizden geldiğince sizlere herhangi bir şekilde ücret almadan devam ediyoruz. Nesine maçlarını veriyorum. Oynamış olduğum yerde Nesine. Artık iddiayı belli bir miktarda azalttım. Bunu da zaten biliyorsunuz. Herhangi bir illegal vesaire zaten oynamıyorum. Tek oynadığım yer artık burası. Çünkü iddia daha doğrusu bu videoyu arkadaşlar hem iddia yeni başlayan arkadaşlar varsa hem de biz zaten birbirimizi biliriz arkadaşlar. Yani benim gibi oynayan arkadaşlar bu işte devamlı bir şekilde bilen arkadaşlara zaten sözüm yok. Onlar belki benden daha da tecrübelilerdir. Biz affola elimizden geldiğince sizlere tutabilecek bahisleri kendimiz fikrimizce veriyoruz. Belki sizler bizden daha tecrübelisiniz. Belki daha çok büyük paralar kazanıyorsunuz. Daha çok büyük paranız var ve iddiada bir şekilde kendi hayatınızı çeviriyorsunuz. Bu işin görünen yanı ama işin görünmeyen tarafı da var. Biliyorsunuz arkadaşlar. Nedir bu? Birçok mesaj alıyorum. Abi bittim, abi öldüm, abi şöyle yaptım, abi böyle yaptım. İddia beni anamı ağlattı, babamı ağlattı. Bütün param gitti. Şöyle yaptım, böyle yaptım, borç içindeyim. Yani bunları duydukça üzülüyorum. Çünkü kendi hayatıma da böyle mesajları gördüm mü resmen kendi hayatımı da sorgulamış oluyorum. Bu işin ne kadar boktan bir durum olduğunu sizlere her videomda söylüyorum. Bahis şirketleri kazanır, bahis adamları kazanır, komisyoncular parasını koyar ceplerine ama sizin benim gibi maalesef gariban diyelim artık kendimize ya da saf diyelim. Bizim gibi insanlar ise böyle 3 kuruş paralar kazanabilmek için cebimizdeki kuruş parayı böyle bahis şirketlerine veririz. Hadi Türkiye'de illegal, Türkiye'de sonuçta nesi nedir vesaire bunlar kurumsal bir şirket, devlete vergisini veriyorsunuz. Oynadığınız bahisin bile devlete vergisini veriyorsunuz. Örnek veriyorum. 1.28 Udinese Juventus karşılaşması 1.28, yurt dışı kaynaklı sitelerde ise 1.44 43, 1.38 civarında Juventus'a, yani 38'in bile fazladır diyor. %42 desek aynen %1.44 42 civarında şu an. Hatta 1.50 verenler de vardır Juventus'un galibiyetini arkadaşlar. Nesine de neden 1.28 bunu açıkça konuşayım size. Çünkü Nesine de vergi ödüyorsunuz arkadaşlar. Bakın bu normalde bu Juventus'un olması gereken oran 1.40'ın üzerinde ama siz o 20-30'luk biliyorsunuz ki bir araba alıyorsunuz Türkiye'de yaklaşık iki katına vergi ödüyorsunuz. Örnek veriyorum 500 bin 600 binlik değerindeki arabanın 2,5 milyon 2 milyon değerinde vergi ödüyorsunuz. Bu da öyle düşüneceksiniz. Bu bir borsa arkadaşlar. Bahis borsası. Yani siz oynarken bile kumarı vergisiyle ödüyorsunuz. O yüzden de yasallaştırdılar. Bir şekilde devam ediyoruz. Şimdi şunu söylemek istiyorum sizlere. Bu işlere dediğim gibi yeni giren ve çok paralar kazanacağını hayal eden ya da aranızda çok kültürlü arkadaşlar da var. Üniversite mezunları, öğretmenler, ondan sonra güvenlik kuvvetleri diyelim, ondan sonra affedersin avukatlar vesaireler. Yani bu işe başlamış bir sürü insan var çevrenizde ve bizim çevremizde ve ben görüyorum ki sizlere bir şeyler anlatıyorum. Ben daha çok görüyorum. Yani var, hepimiz bir umuttur, devam ediyoruz. İddiadan para kazan. İddiadan para kazanacağınız tek bir noktası var arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Yani para kazanmanın tek bir yolu var iddiadan. İddiayı bırakmaktır. Tekrar ediyorum arkadaşlar. İddiadan para kazanacaksınız. Kendinize bir kumbara atacaksınız. Bahis böyle özellikle slot oyunları falan da böyle çok saçma sapan olan arkadaşlar da var. Yani bahis, baronları vesaire. Şimdi örnek veriyorum. Bu bahise ben 400 lira attım, tamam mı? Bakın arkadaşlar burayı iyi dinleyin. 400 lira attım ve de şöyle yaptığımı düşünelim. Gittim ben bunu ne yaptım arkadaşlar? Kumbaraya attım. Yarın kaybettim ben bu bahisi. Yarın ne yapacağım? En az 250-300 daha bir şekilde para bulacağım. Tekrar basacağım. Kazanabilmek için. Doğru mu? Doğru. Bunu hepimiz yapıyoruz. Ben bunu gidip kenara affedersiniz kavanoz yapsanız, şey yapsanız, aydaki harcamış olduğunuz paraları görseniz vallahi kafayı yersiniz. Billahi kafayı yersiniz. Ben bunu 15 günlük süreçte gördüm. Cebime para kaldı ya. Bakın net söylüyorum arkadaşlar. Bakın bu oynadıklarım da şey havacı var. Böyle 1000 lira, 2000 lira, 1000 lira, 500 lira falan basıyorum falan. Bazen günde 2 lira basıyorum, bazen 1000 lira. Bunlar hava yani. Nesine de gördükleriniz hava. Bu hakiki yani, kendi paramız zaten. Onu da söyleyeyim. Kimsenin de adamı değil. Ben normalde de aynı şekilde oynayan bir adamım. Yani ben dedim ki cebime para kaldı ilk defa ya. Dedim ya bu ne ya? Ne öyle yani diyorum ya, kendinizi kurtarın arkadaşlar. Bu işten kendinizi kurtarın. Her neyse gelelim durumuna. Şimdi kasa katlama şekilde iddiadan para kazanabilirsiniz. Hafta sonu Telegram'a 3 günlük kasa katlama kuponu verdim. 3 gün birer tane arkadaşlar. 1 ve 1.30'un üzerinde. 3'ü de kazandı. Yani net bir şekilde kazandı. Bugün hedefimiz arkadaşlar 5 gün. Bilemeyeceğiz. Hafta sonuna kat 7 gün diyelim yani. 7 gün boyunca tabii ki yarın bahis olur olmaz bilmiyorum. Yani kasa katlayacağız arkadaşlar. Yavaş yavaş.
Elimizden geldi. Bugün ise kasamıza atabileceğimiz maç var mı yok mu derken bugün görmüş olduğumuz Juventus karşılaşması var. Udinese karşılaşması. Dün Milan yendi. Bugün de Juventus'un mutlak yenmesi lazım. 2.5 üstler, 3.5 üstler bunlar tehlikeli. 2.5 üst bu maça nasıl çıkar onu da söyleyeyim. Udinese bir gol atarsa bu maç 2.5, 3.5 üstüne kadar gidebilir. Udinese gol atarsa. Çünkü rakip saldırmaya başlayacak. Eğer ki Juventus ilk golü bulursa skor ise 2-0 gibi bir skorda kalır. Bilemediniz 3-0 olur arkadaşlar. Bu karşılaşmadan bahsediyorum. Ama dediğim gibi Udinese gol atarsa en az 2-1 ya da 3-1'e kadar çıkabilecek bir maçtan bahsediyoruz. Kasa bahisimiz budur arkadaşlar. Ben de başlamış oldum. Zaten dün de paramızı kazandık çok şükür. Burada da her maçı paylaşamıyorum. Trabzon Hatay karşılaşması 9.5 üst korner. Bu da günün kuponu. Juventus karşılaşmasının galibiyeti var. Atletico Madrid Almeria karşılaşmasına karşılıklı gol verdim. Atletico Madrid Bilbao'nun direkt 2 verecektim ama ve lakin yani oranlara bakıyorum. Atletik Bilbao 1.50'den 1.60'a çıkarttılar. Bu pek hayırlı gelmedi bana. Çok mantıklı da gelmedi. Neden bir şekilde bu yani ligin son takımında oynanan Atletico Madrid görmüş olan 1.62 ile oynuyor. Performans vesaire her şeyde Atletico Madrid şu an yenme ihtimali yüksek görüyorum. Ama dediğim gibi elim 2'ye gitti. Hatta kasa kuponu da kaydettim arkadaşlar. Elim 2'ye gitti. Yani kuponu öyle bakalım yani bakın 1.56'da sabah oynayacaktım. Dur dedim biraz bekleyeyim. Kaydetmişim hatta. Bu şekilde oynayacaktım arkadaşlar. Trabzon galibiyetine de oynayacaktım ama oynamadım. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın.